Arkadaşlar merhaba. Türev fonksiyonlarının grafikleri alakalı çok güzel kaliteli bir soru çözeceğiz. üç, dört, beş yayınlarına alım soruyla hemen çözümümüze başlayalım. Aşağıda koordinat düzleminde eşittir fx fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Arkadaşlar birinci türev grafiği verilmiş. Tamam. Bana verilen ifadede öncüleri yorumlayacağım. Şimdi arkadaşlar şunu bilmem lazım. Bir ifadenin türevi doğrusal bir fonksiyonsa kaçıncı derece denklemdir? Birinci derece denklemdir. Yani yaklaşık mx artı n gibi birinci derece denklem yazarsam f için yorum yapmanı isteyeceğim. F fonksiyonu arkadaşlar türevi birinci derece denklem gelen ifadeler daima ikinci derece denklem belirtmek zorundalar. A x kare artı bx artı c. Çünkü her türev alma işlemi dereceyi bir azaltmıyor muydu? Evet arkadaşlar, dolayısıyla ikinci derece denklemler de neydi arkadaşlar? Şekil olarak baktığımızda paraboldü. Tamam, bunu bileceğim. Peki eksi iki sıfır aralığında fonksiyonumuz ne arkadaşlar? Sabit fonksiyon. Sabit fonksiyonlar, ben f türev x yazsaydım c gibi bir ifade olsun mu? Türevi alınan bir arkadaş sabit fonksiyon düşüyorsa kendisinin birinci derece denklem olması gerekmez mi? Fx ifadesi de kx artı d gibi arkadaşlar birinci derece denklemdir. Ve bunun grafikleri nasıl belirtilir arkadaşlar? Doğruyla gösterilir. Tamam. Bu bilgiler ışığında ben sana verilmiş f türev fonksiyonunu f'e çevirmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar türev ifadesi eksi sonsuzdan eksi dörde gelene kadar bizim türevimiz hala pozitif, görüyor musun? Ama doğrusal. Demek ki bu arkadaş türevi pozitif olduğu için artma eğiliminde ve arkadaşlar grafiği ne olacak? Parabol belirtecek. Çünkü türev fonksiyonu birinci derece denklem. Biz arkadaşlar eksi dört anına kadar artıyoruz. Burada garip bir durum yaşanıyor. Şurada türev sıfır oluyor ama tekrardan sağdan yaklaştığımızda türev tekrar pozitife geçiyor. Arkadaşlar pozitife negatife geçseydi burada bir ekstremum nokta olması gerekirdi ama bu noktada ekstremum nokta yok. Artma eğiliminde olan fonksiyon, türevi pozitif olan fonksiyon tekrar pozitife geçtiği için sen hala artmaya devam edeceksin. Burada eksi iki anına kadar fonksiyon arkadaşlar yine artacak. Peki burada yaşanan duruma ne diyor matematikçiler? Büküm noktası arkadaşlar. Ekstrem durumu yaşanmayan ama türevin sıfır olduğu noktalar bizim için nedir? Büküm noktaları. Tamamdır. Sonrasında eksi iki sıfır aralığında fonksiyon ne arkadaşlar? Sabit. Sabit fonksiyonlar, türevleri sabit fonksiyon olan bir ifadenin f'i neydi? Doğrusal olması gerekmez miydi? Ben hemen eksi iki sıfır aralığında doğrusal bir fonksiyon grafiği çizdim. Tamamdır arkadaşlar. Sonrasında f'in türevi tekrardan doğrusal fonksiyon grafiği olarak çizilmiş. Yani arkadaşlar benim f'im parabolik bir fonksiyon olacak ve hala türevi pozitif olduğu için artma eğiliminde arkadaşlar. Benim grafiğim buna benzer bir grafik oldu. Tamam. Sadece şu noktaya odaklanmanı istiyorum. Bu noktada neyimiz var? Doğrusal bir grafiğimiz var. Diğer noktalar parabolik, parabolik ve parabolik arkadaşlar. Önceleri yorumlayalım. Eksi dört apsis noktada fx'in yerel minimum vardır. Hayır arkadaşlar. Eksi dört anında ekstremum nokta yok arkadaşlar. Büküm noktası yaşanıyor. Bu öncül yanlış. Sıfır sonsuz aralığında fx paraboliktir. Evet arkadaşlar. Sıfır sonsuz aralığında türev birinci derece denklem doğrusalsa f'in ne olması lazım? Parabolik olması gerekmez mi? Son olarak eksi iki sonsuz aralığında, eksi iki sıfır aralığında şu bölgeyi kastediyoruz arkadaşlar. Fx paraboliktir. Hayır, fx nedir arkadaşlar? Doğrusal çizilmiştir. Çünkü türevi sabit fonksiyondur. İşte arkadaşlar hepi topu bu kadar. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.